Herkese merhaba, bugün sizlerle dört Haziran iki bin yirmi üç pazar maçları ve oranları üzerinden güzel bir analiz yaptık. Hadi başlayalım. Kovboytips ailesi olarak kazandırmaya devam ediyoruz, sizler kazanması için buradayız. Telegram grubumuzda değişen oranlar ve başlayan maçlar için canlı kuponlar paylaşıyoruz. Telegram grubumuza katılım ücretsizdir, herkesi bekliyoruz. Sizlere kazandırmak için buradayız. on maç dev kazanç. Hemen ilk maçımızla başlayalım. İlk maçımız Osasuna Girona maçıdır. Osasuna ikili averajda Bilbao'nun önünde yer aldığı için bu maçı kazandığı takdirde Konferans Ligi'ne katılan taraf olacak. Kral Kupası'nda final gören ev sahibi bu sezon kritik karşılamaları oynama konusunda önemli tecrübe edindiği gibi bu sınavlarda genellikle olumlu izlenim uyandırdı. Rakibinin yalnızca bir puan gerisinde yer alan Girona son dört haftada tam on puan bırakarak büyük fırsat tepmiş oldu. Osasuna özellikle kendi taraftarı önünde iyi futbol oynuyor ancak Castellanos ve Tsygankov gibi gol ayaklarıyla artık kaybedecek bir şeyi olmayan Katalanların da kolay havlu atmayacağı bekleniyor. Kritik mücadelede iki takımın da fileleri havalandırmasını bekleniyor. Bu maç için K G var veya iki üç gol oynayınız. Oranlar ekranda göründüğü gibidir. Zaman kaybetmeden ikinci maçımıza geçelim. İkinci maçımız Real Madrid-Bilbao maçıdır. Sezon boyunca Avrupa bileti alma ihtimali oldukça yüksek görünen Bilbao en kritik virajda dağıldı. Son yedi maçtan yalnızca dört puan çıkarabilen Bask ekibi geçtiğimiz hafta kendi evinde Elche'ye de kaybederek inisiyatifi rakiplerine bırakmış oldu. yedinci sıra için öncelikle kazanmaları ve Osasuna'nın Girona'ya takılması gerekecek. Yoğun baskıya rağmen bitiricilik noktasında çok istikrarsız kalan Kırmızı Beyazlıların Real karşısında boş alan bulabileceğini düşünülüyor ancak Ancelotti'nin ekibi de ikinci sıradaki yerini koruyup Atletico'nun önünde kalmayı hedefliyor. Sevilla mücadelesindeki futboluyla göz dolduran Rodrigo yine şans bulabilir. Ev sahibinden en az iki gol bekleniyor. Bu maç için bir buçuk üst veya ev sahibi yarı kazanır oynayınız. Oranlar ekranda göründüğü gibidir. Zaman kaybetmeden üçüncü maçımıza geçelim. Üçüncü maçımız Villarreal Atletico Madrid maçıdır. Bahar aylarında La Liga'nın en formda ekipleri arasına giren Villarreal, Rayo Vallecano mağlubiyetiyle ilk dört şansını matematiksel olarak yitirmiş oldu. Takipçileri Betis'le aralarındaki fark da tek maçla kapanmayacağı için beşinci sırada bitirip Avrupa Ligi gruplarında mücadele edecekler. Atletico Madrid üç sıfır öne geçtiği Espanyol deplasmanında puan bırakınca ikinciliği yeniden ezeli rakibi Real Madrid'e teslim etmişti. Kapanış haftasında özellikle Villarreal'in tempolu oyununun bol pozisyon getirebileceğini düşünülüyor. Atleti de ev sahibine ayak uydurabilir. Bu maç için K G var veya deplasman birinci yarı sıfır buçuk üst oynayınız.
Oranlar ekranda göründüğü gibidir. Zaman kaybetmeden dördüncü maçımıza geçelim. Dördüncü maçımız Napoli-Sampdoria maçıdır. Napoli tarihe geçtiği sezonlarından birisinin sonuna geldi. Haftalar önce ligden düşen Sampdoria ile karşılaşıyorlar. Sampdoria ise uzun süre sonra Serie A'ya veda ediyor, Serie B'nin yeni takımı olmaya hazırlanıyorlar. Napoli, son maçında Bologna deplasmanında iki sıfır öne geçmişti ama Bologna rehaveti affetmeyecek bir takım olduğunu göstererek puanı almayı başardı. Sampdoria'da Sassuolo karşısında sahadan gollü beraberlikle ayrıldı. Yine gollerin ön planda olacağı bir karşılaşma bekleniyor. Bu maç için ev sahibi iki buçuk üst veya birinci yarı bir buçuk üst oynayınız. Oranlar ekranda göründüğü gibidir. Zaman kaybetmeden beşinci maçımıza geçelim. beşinci maçımız Milan-Verona maçıdır. Milan, Juventus'un eksi puan cezası almasıyla Şampiyonlar Ligi'ne katılım bileti için büyük fırsat yakalamıştı. Bu fırsatı iyi değerlendirdiler ve Juventus deplasmanında kazanarak Devler Ligi'ne katılım hakkını elde ettiler. Ligde kalma mücadelesi veren Verona ise Empoli maçında galibiyete yaklaşmıştı ancak son dakikalarda yedikleri golle kritik puanları bıraktılar. Spezia ile ligde kalacak son takım olma yarışı veriyorlar. Spezia, Roma deplasmanına gidiyor. Verona, rahatlamış Milan karşısında yüksek direnç gösterecektir. Gollü bir maç olması bekleniyor. Bu maç için iki üç gol veya bir buçuk üst oynayınız. Oranlar ekranda göründüğü gibidir. Zaman kaybetmeden altıncı maçımıza geçelim. altıncı maçımız Udinese-Juventus maçıdır. Juventus, verilen eksi on puan cezanın etkisinde kaldığını gösterdi. Önce Empoli'den dört gol yediler, ardından evlerinde Milan'a kaybettiler. Son hafta öncesinde aldıkları cezaya rağmen Konferans Ligi'ne katılım sıralamasındalar ve Avrupa Ligi potasına kendilerini atma şansları bulunuyor. Udinese ise Salernitana deplasmanında da kaybetti ve art arda üçüncü yenilgisini aldı. Sezon geneline baktığımızda Udinese evinde büyük takımlara karşı hep iyi oynadı. İki takımın da fileleri sarsacağını düşünülüyor. Bu maç için iki üç gol veya K G var oynayınız. Oranlar ekranda göründüğü gibidir. Zaman kaybetmeden yedinci maçımıza geçelim. yedinci maçımız Celta Vigo Barcelona maçıdır. Celta Vigo eşine az rastlanır bir düşüşle son haftaya stresli giriyor. Son on maçtan sadece beş puan çıkarabilen Carvalhal'ın ekibi kazandığı takdirde lige tutunacak fakat olası puan kaybında diğer karşılaşmaların sonucunu beklemeleri gerekiyor. Geçtiğimiz haftalarda bel ağrıları nedeniyle çok kısıtlı süreler alan Aspas hafta içinde takımla çalıştı. Bu kritik mücadelede onun hem tecrübesi hem de hücumdaki katkısı ev sahibi adına büyük öneme sahip. Şampiyon Barcelona maçı gol yemeden tamamladığı takdirde La Liga'daki en iyi savunma rekoruna ortak olacak ama hem savunmadaki muhtemel eksikleri hem de Celta'nın bu statta Barça'yı her zaman zorladığını düşünürsek işlerinin çok kolay olmayacağını düşünülüyor.
Gollü geçmesi beklenen bir mücadele bizleri bekliyor. Bu maç için K G var veya iki buçuk üst oynayınız. Oranlar ekranda göründüğü gibidir. Zaman kaybetmeden sekizinci maçımıza geçelim. sekizinci maçımız Young Boys Lugano maçıdır. Young Boys harika bir sezon geçirdi ve çok rahat bir şampiyonluk elde etti. Hücum performansı sezon boyunca hiç düşüş yaşamayan bir Young Boys izledik. Lugano ise kendi adına mücadele gücü oldukça yüksek bir sezon izledik. Son dönemin de en formda ekiplerinden biri konumundalar. Kupa mücadelesi de oldukça keyifli geçecektir. Bu iki takımı da gole yakın görülüyor. Bu maç için K G var veya deplasman birinci yarı sıfır buçuk üst oynayınız. Oranlar ekranda göründüğü gibidir. Zaman kaybetmeden dokuzuncu maçımıza geçelim. dokuzuncu maçımız Atalanta Monza maçıdır. Atalanta, Inter deplasmanından da boynu bükük ayrıldı. Son dört karşılaşmada üçüncü kez mağlubiyet yaşadılar. Son haftada Avrupa Ligi biletine yakınlar ancak hafta bitince Konferans Ligi biletine gerileme ihtimalleri bulunuyor, hata istemiyorlar. Monza ise Lecce'ye kaybetti ve sekiz maç aranın ardından yenilgiyi yaşadı. Monza rahat ve ligde her takımın başını ağrıtabilecek kapasiteye sahip. Atalanta hücum gücü iyi olsa da savunmada problemler yaşıyor. Bu maç için M S bir veya K G var oynayınız. Oranlar ekranda göründüğü gibidir. Zaman kaybetmeden son maçımıza geçelim. Son maçımız Galatasaray-Fenerbahçe maçıdır. Galatasaray, sahasında sezonu tamamlayacak. Maçın bitimiyle kupasına kavuşacak olan ev sahibi, derbiye yüksek konsantrasyonla hazırlandı ve galibiyet hedefliyor. Fenerbahçe ise Türkiye Kupası maçı öncesi kazanarak sezonu biraz olsun moralli kapatmak istiyor. Konuk ekip, rakibine yedi maçtır bu sahada mağlup olmuyor. Galatasaray'da bu maç öncesinde eksik bulunmuyor. Fenerbahçe cephesi için bu maçtan alınacak bir puan ve puanlar ikincilik için çok önemli. Bu karşılaşmada sakatlıkları devam eden Altay, Osayi Samuel ve Lincoln kadroda yer almayacak. Antalyaspor karşısında erken gol bulmasına rağmen skoru koparmakta zorlanan Fenerbahçe sezon boyunca bu durumun sıkıntısını yaşadı. İki takımın da son düzlükteki form durumundan yola çıkarak gollü bir maç bizleri bekliyor. Bu maç için K G var veya ev sahibi birinci yarı sıfır buçuk üst oynayınız. Oranlar ekranda göründüğü gibidir. dört Haziran iki bin yirmi üç Pazar günü maçlarını ve oranlarını sizlerle paylaştık. Herkese bol kazançlı günler dileriz. Telegram grubumuzda değişen oranlar ve başlayan maçlar için canlı kuponlar paylaşıyoruz. Telegram grubumuza katılım ücretsizdir, herkesi bekliyoruz. Sizlere kazandırmak için buradayız. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kazandıkça aileyiz.